Herkese merhaba. Bu videoda tavuk folluğu yapacağız. Gerekli olan malzemelerimiz. Ben O S P'den yapacağım. Şu şekilde bunları raf olarak kullanacağız. Yanlarına da şu şekilde bir O S P kestim. Aralarını bölmek için de üç tane malzememiz var. Geri kalan malzemeyi de arka tarafa kullanacağız. Yapım aşamasına başlayacağız. Evet arkadaşlar, holluğumuzu bitirdik. Biraz uğraştırdı. Arada video çekemedim. Çünkü baya biraz zordu. Çok da basit değildi. Daha önceden hazırlamıştım. Parçaları birleştirmek biraz zamanımızı aldığı için arada video çekemedim. Bu şekilde yaptım. Raf aralığı şu aralık otuz beş santim. Derinliği otuz yedi santim. Şu şekilde her bölmede yedi tane var. İçlerine biraz da talaş doldurdum. Holluğumuz gayet güzel oldu. İnşallah güzel güzel yumurtalar toplarız beraber. Yaklaşık iki buçuk tabak O S P gitti buna. Ee, kesimini ben yaptım. Biraz tabi bazı yerleri o kadar fazla düzgün olmadı. Ama gayet güzel oldu. Arkasına da böyle bir şu şekilde bir halı gibi bir şey vardı. Onu vidaladım. Burası bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Herkes biraz el yatkınlığı olan herkes böyle bir holluğu kendisi de yapabilir. yirmi bir tane gözü var. Şu şekilde göstereyim. Karanlık olduğu için bazen gölge oluyor. Kümesimi de yeni yapıyorum. Biraz da kümesimi göstereyim şu şekilde. Burada yemliklerim var. beş tane yemliğim var. İçleri dolu şu anda.
Bu şekilde doldurdum. Burada otomatik nipel suluklarımız var. Burada da tüneklemeleri için yer yaptım. Burada bir ışık yaptım. Bu şekilde. Tamamını ben kendim yaptım bunun. İlk videomda da burasını yeni yeni düzeltmeye başlamıştım. Çok şükür kümesi bitirdik. Biraz fazla zaman geçti. Ama gayet de güzel oldu. Bu şekilde penceresi var burada. Burada da penceresi var. Gayet de yüksek. Diğer kümeslerim kadar, diğer kümeslerim biraz daha küçüktü. Bu en büyük kümesim. Şimdi burası yeni sahiplerini bekliyor. Geldiği zaman onları da size göstereceğim inşallah. Şu şekilde son bir kez daha göstereyim. Buralara, bu kümesime yer kalacağım. Ataksı yer kalacağım. Hayvanlarım geldiği zaman onların da videosunu çekeceğim inşallah. Dışarısı karanlık şu anda. Akşam oldu. Evet, şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğenip abone olmayı unutmayınız. Hepiniz kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.